Arkadaşlar Çamdalı Tarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün birazcık farklılık olaraktan traktörde lastik yazılarını boyuyordum. Size de göstermek istedim ben. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada lastik yazılarını boyadım. Boyamaya da devam ediyorum yani. Ee, birkaç tane soru soran arkadaşlar vardı. Onların sorularını da yanıtlamak istedim. Biraz önce bir arkadaş, tabi on dakika önceydi, ee, bir soru sormuştu abi. Buradaki çamurluk tekerle çok yakın. Buna yapabileceğimiz bir şey var mı diye sormuştu. Ee, onun sorusunu da cevaplayayım direkt. Ben ilk öncelikle onunla başlayayım. Ee, ona yapabileceğiniz en güzel şey şuradaki arkadaşlar, şu civataların olduğu yer, burasını. Buraya şöyle bir bundan daha geniş bir şekilde bir demir parçası kestirirsiniz. Ee, normal bu deliklere gelecek şekilde buradan şöyle alttan gösterirsem görünür mü? Burada bir demir var arkadaşlar. Bu demirin de deliklerine denk gelecek şekilde bir kesersiniz. Delersiniz oraları. Daha sonrasında ise bu arkadaşlar o çamurlu, yani bu araya atacağınız demir parçasına çamurluğu monte ederekten biraz daha geriye çıkıntı sağlarsınız. Ee, eski iki bin altı iki bin sekiz modellerdeki yetmiş beş elli altılarda tek çekerlerde burada öyle bir sistem var. O yüzden yani bu ara bayağı bir genişliyor. O şekilde bir sistem yapıp bu çamurlu biraz daha geriye çıkartıp bu arayı genişletebilirsiniz. Tek yapabileceğiniz şey odur yani bunun için. Diğer bir taraftan bazı arkadaşlar bu demiri sormuştu. Bunun da e, şu anda gözükmüyor ama nasıl yapabiliriz? Ben bir flash yakayım, öyle devam edeyim. Flash açtım arkadaşlar. Bu demirin ne işe yaradığını soran arkadaşlar vardı. Şimdi arkadaşlar bu demirin amacı buraya gelecek çamur sıkışmaları veyahut da bu diş arasına alabileceği taşları düşürmek içindi. Daha sonrasında biz traktörün lastiklerini bir dış tarafa doğru genişlettiğimiz için gördüğünüz üzere çamurluktan bir dört, üç dört parmak kadar dışa çıktı. O yüzden bunun çok bir işlevi kalmadı. E, genişletmeyen arkadaşlar ise yani böyle bir demir yaptırıp buraya tam bu şekilde tamponun bu plastiği sıfırına alacak şekilde veyahut da biraz daha tekere doğru olacak şekilde alırsa güzelce çamuru sıyırıp e, traktörün bu kendi demirini, sacını eğmesinin önüne geçebilirsiniz.
Ee, soranlar vardı abi onun sistemini nasıl yaptırdın diye. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada körüklerin bağlantısı var. Burada birazcık toprak var. Çalıştığından dolayı buralar. Buraya monte ettirdim arkadaşlar. Buradan da buraya bağlantı attırdım ki herhangi bir eğilme vesaire durumu olmasın diye. Onu soranlara da cevap olsun bu arkadaşlar. Bu tarafta aynı şekilde yani arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlar var e, tenteneli traktör kullandıkları için onlar dış tarafa bağlıyorlar. Benim yaptırdığım şekil bu. Diğer bir taraftan arkadaşlar pistonun ortakol ile ilgili soru soranlarınız vardı. Şu an arkadaşlar kendi orijinal ortakol da burada. Benim kullandığım pistonun ortakol da burada. Ee, bunu şimdi arkadaşlar metre ile ölçüp kaç santimlik ortakol kullandığımı göstereceğim size. Şöyle yaparsak arkadaşlar e, aşağı yukarı kendi ortakolu yetmiş bir yetmiş iki santim geliyor. E, benim kullandığım pistonun ortakol ise yetmiş dört yetmiş beş santim geliyor. Yani ideal yani kendi ortakoluna yakın ortakol ama alırken dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar. Ben mesela burasını büyük iri kafa aldım ama kendi ortakolununki küçük. Bunun da zararı ne olur derseniz eğer, mesela ben e, şu gördüğünüz kısım makasın oraya sığmadığı için sprelle birazcık incelttim. Yani şöyle gösterirsem, yani bu iki kafa arasındaki farkı, kalınlık farkını görebiliyorsunuz. Diğer bir taraftan ise e, tek tarafı ince, tek tarafı kalın şekilde almanız gerekiyor. Kendi zaten orijinal ortakolu o şekilde. Bu tarafı kalın, bu tarafı ince. Ama benim ortakolum iki tarafı da kalın. Onun zararı ise arkadaşlar burada buraya sığmadan yana birazcık sıkıntı yaşatırken biraz da burada gördüğünüz üzere makasla temas ediyor. Ondan dolayı yani bir tarafı küçük, bir tarafı büyük kafa almanız gerekiyor. Ya da benim gibi alırsanız da birazcık kendinizce inceltmeler yaparsınız. Başka soru soran, sandıkla ilgili sorusu olan arkadaşlar vardı. Onunla ilgili de bir sonraki videoda tanıtım videosu çekerken paylaşacağım onu arkadaşlar. Sandığı da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Başka da herhangi bir şu an aklıma gelen soru yok. Dediğim gibi yani burada da lastik yazılarını, abi lastik yazılarını yaz, elli altı serisine yakışıyor diyenler vardı. Onları da kırmadım. Bu şekilde lastik yazılarını da yazdım arkadaşlar. Şimdi aklıma gelenler de bunlar arkadaşlar.
Ön taraflarda yeni yazmaya başladım arkadaşlar. Boyayla yazıyorum. Yarın inşallah hepsini bitirdiğim zaman güzel bir onunla ilgili de video çekerim. Şimdi arkadaşlar söz verdim. Bu çamurlukla ilgili abi ne yapabiliriz diye sormuştu. Ona hemen halihazır bir cevap olsun diye çekmek istedim videoyu. Dediğim gibi yani buraya bir demir parçası attırırsınız sacdan. Yani sağlam kalın bir sacdan. Biraz daha şöyle geriye doğru çıkartırsınız. Bu plastiği ona monte eder. Onu da kendi normal monte etme yerine monte ederseniz bu ara biraz daha geriye doğru çıkacağından dolayı bu ara iki üç, üç parmak gireceğine dört beş parmak girecek şekilde geriye doğru uzar. Dediğim gibi iki bin altı, iki bin sekiz, yetmiş beş elli altılarda o sistem var. O sistemi yapıyorlar. Soranlar vardı arkadaşlar. Benim yan taraftaki ağırlıklarım dört. Kendi orijinali üç. Diğer bir taraftan nasıl genişlettiğimi soranlar vardı. Şuraları görüyorsunuz arkadaşlar. En genişi almadım. En geniş almak istesem bir içte daha yer var. Oraya taktırdığım zaman daha da geniş oluyor. Ee, daha öncesinde bu lastik diğer taraftaydı. O diğer jant bu taraftaydı. Jantları iç dış yaptığımız zaman gördüğünüz üzere şu mesafe ile iç tarafta kalan mesafe aynı değil. Ondan dolayı genişliyor. Ama en genişini almadım ben. Bir darını aldım. Büyük ihtimalle yeni, bildiğim kadarıyla yeni modellerinde jant tipi bu şekilde değil. Tek parça. Ama onu da yine sağ sol yaptığınız zaman genişler. Onunla ilgili de detaylı video isteyen olursa detaylı bir şekilde çekip yüklerim. Ortakolumuz bu şekildeydi. Bir de şu yan bağlantılarla ilgili sorusu olan arkadaşlar vardı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela gördüğünüz üzere arkadaşlar zincir bağladım ben buna. Zincirle tutturdum. Yani herhangi bir pimin kaybolma gibi durumu yok. Buralara kaynak yaptırdım. Güzel bir sistem. Yani olur ya hani mesela bir yerde unutursunuz. Çıkarttığınız zaman iki pimi çıkarttığınız zaman yani kaybolmamasına yönelik. Gördüğünüz gibi yani istediği şekilde duruyor yani. Kaybolmaz. Bunu da yaptırmak isteyen arkadaşlar vardı. Soruyorlardı abi nasıl yaptırdın diye. Zincir aldım arkadaşlar. Zincirin bir ucunu buraya, bir ucunu da kendi üstüne kaynak yaptırdım. O şekilde sağlam aldık arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşlar yazabilirler, sorularını sorabilirler. Cevap elimden geldiğince yani yorumlarda da cevap veriyorum. Böyle fırsat buldukça da video çekip cevaplarım arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoları beğendikçe öne çıkıyor videolar. Paylaşırsanız da daha da sevinirim. Destek olursanız ne mutlu bana arkadaşlar. Sizin için faydalı bir şeyler yapabiliyorsam benim için güzel bir şeydir.
Tekrar arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için de teşekkürler. Hepinize iyi günler arkadaşlar.